Evet, İbrahim Reisi Cumhurbaşkanı, İran'da Cumhurbaşkanı'nın ölmesi ya da sabotaja uğraması tabii İran içinde sarsıntılara yol açacaktır. Henüz bu konularda ölümüyle ilgili, helikopter kazası ile ilgili veriler tam aydınlığa kavuşmuş değil. Olayla ilgili soruşturmaların nerelere yöneleceği belli değil. Mutlaka bir cumhurbaşkanı ölmüşse kaza dahil, sabotaj dahil, suikast dahil bütün detaylar sorgulanacaktır, incelenecektir. Ayrıca uzun süre yerinin tespit edilememesi apayrı bir tartışma konusudur ve soruşturma konusudur. Burada kaza mahallinin öğrenilmesi geciktirilmiş, engellenmiş olabilir mi? Yanlış bilgiler verilmiş olabilir mi? Arama kurtarma ekipleri yanlış yönlendirilmiş, başka alanlara yönlendirilmiş olabilir mi? Biz bunu Muhsin Yazıcıoğlu suikastında gördük. Yine bir helikopter kazasıydı. Uzun süre saatlerce Muhsin Yazıcıoğlu helikopterinin kaza mahalline ulaşılamadı. Ekipler yanlış yönlendirildi. Benzer bir olay İbrahim Reisi'nin helikopteri içinde söz konusu olabilir mi? Eğer Akıncı TİHA o bölgeye gönderilip tespit etmeseydi, sadece İran'ın konvansiyonel arama kurtarma ekiplerine kalsaydı kaza mahalline ulaşma meselesi belki de 1-2 günde ulaşamayacaklardı. Belki bugün de ulaşamayacaklardı. İran içinde birileri bunu yanlış yönlendiriyorsa yönlendirmeye devam edecek. Ta ki kazaya uğrayan kişilerin tamamının öldüğü kesinleşinceye kadar bu geciktirilecekti. Tabii bunlar bir sabotaj ve suikastse, İran içinde tertiplenmişse ya da İran dışından tertiplenmişse söz konusudur. Şimdi bunların hepsi karanlık nokta. Henüz bir şey bilinmiyor. Veri yok. Bunlar soruşturmalarla aydınlığa kavuşacak. Ne kadar aydınlığa kavuşabilir bilmiyorum ama İran içinde elbette İbrahim Reisi'nin temsil ettiği bir siyasi kanat var. Hamaney'in temsil ettiği bir siyasi kanat var. Şimdiden bazı tartışmalar başlamış durumda. Hamaney'in vekili kim olacak? Hamaney'den sonra kim gelecek? Bunlar tartışılıyor. Onun dışında Batı ile ilişkiler konusunda da bir süreç var. Farklı düşünceler var. Nükleer meselelerin tekrar, nükleer anlaşmanın tekrar gündeme gelmesi tartışılıyordu. İran içinde bir kanat bunu Amerika ile Umman üzerinde, başka yerler üzerinde dolaylı görüşmelere başlamıştı. Bazıları da bu görüşmeleri reddediyordu. Şimdi burada da bir sorun var. Yani İran'ın Batı ile Amerika ile ilişkilerinin seyri de buna göre etkilenecek. Belki de bu olaylar bir bağlantısı ortaya çıkarılacak.